Herkese merhaba arkadaşlar, ben de Öbür Saat'im arkadaşlar. Yeni oynuyoruz. Bugün yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Seyir mahalindeyiz ve ortaya doğru yardıralım aga, değil mi?
Aynen kanka.
Ortaya doğru gidelim. Aga ben sana oradan vurmadım da önceki elde.
Önceki elde bir hackler geldi, takım hack takım.
Ek vakası.
Abi hiçbir şey alamadım ya. Abi alamadım, what?
Gel abi, neredesin? Arkandayım, bizim eski yer. Çabuk.
Ha, tamam gel yürü. Peşindeyim, yürü.
Şuradan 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 gel.
Tamam yürü. Bir tane kılıç bulduk mu tamam. Adam buradaki şeyi astı mı kesti?
Ben düz ilerliyorum. Dümdüz.
Tüy buldum 5 tane.
Şurada chest iş kılıç. Aa çıkmadı abi, kılıç çıkmadı.
Gel gel gel. Gir ormana gir.
Gel şuradan. Şuradan şuradan şuradan. Aferin. Aferin Yusuf, hadi hadi hadi. Şurada chest olacak mı? Aga bir burada aha chest. Ne olur kılıç çık.
Bunun tepesinde bir şey var mı?
Ya. Efendim?
Çıkıyorum ben bunun tepesine. Gel.
Değil mi? Tamam aga.
İnş bir şey vardı da boşu boşuna çıkmıyor. Aa chest. Tamam. Ama nerede? Oo, oraya. Tamam. Kanka o chest'i almak için bir sürü zaman.
Gidelim mi aga? Aşağı inelim istersen ya.
Aynen öyle iniyorum ben ya. O chest tehlikeli yerde ama bayağı iyi şeyler vardır bence içinde.
Sana biraz zırh vereceğim. Vereyim mi aga zırh?
Ver ver. Hiçbir şey yok bende. Sadece bir tane şey var. Olta. Olta işliyor mu? Tamam işliyormuş. Al sen giy la bunu.
Aga bende deri var.
Al tam deriyi bana ver al.
Tamam.
Yemek var mı? Bende yemek yok hiç. Gel.
Acıktıysan vereyim yani. Bir tane bifteğim var.
Dur dur gel şuralara doğru gidelim, buluruz chest. F5'te git de kaçırma. Aa adam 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 kaç kaç geri kaç geri kaç. Geri kaç. O adam bizi alır.
Tabii olur oğlum.
Bende biraz lag var gibi.
Aa chest chest chest, bunu görmedik. Hop balta.
Tamam kanka.
Al şu botu.
At.
Al şunu da al. Al şunu da.
Yemek lazım aynen.
Ben bir tane attım sana ama yeterli olmaz ama bifteği versin.
Lag var değil mi?
Aynen biraz lag var.
Server'da mı var bende mi var?
Server'da var. Arada bana da giriyor. Şu adamı keselim mi?
Kanka adam.
Aha bak şurada chest var. Aa yemek çıktı ama gel vereyim sana yemek yok.
Ok tamam, okları hiç almıyorum.
Okları al sen. Al yemek vereyim mi?
Gel gel gel. Aa verirsin sonra ya, şu an çok aç değilim.
Tamam.
Gel. Buralara bak.
Bak burada chest olması lazım. Bak burada bir iki tane chest biliyorum.
Aha buldum. Oba taş kılıç.
Hop elmas.
Sana da taş balta. Gel at al taş balta, neredesin?
Ben arkamdayım. At. At sen.
Al.
Tamam süper abi. Hop hop.
Tamam. Tamam.
Al şu yemekleri de aga. Attım. Çöpün içinde ama. Şu an.
Hop hop. Elmasım var bu arada. Yemek atayım mı bir tane daha?
Tamam.
Yoksa kal.
Yok yok yeter. Aa chest. Aldın mı sen burayı?
Aha.
Chest vardı da aldım. Aa chest.
Hani? Aa gördüm ben de.
Aa aga golden apple çıktı. O çok güzel, tamam. Tamam.
Tamam.
Şu çakma şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, bir de golden apple'ımız var, tamam, sıkıntı yok.
Şuradan bir şey var Gel dışarı gel, dışarı dışarı.
İyiyiz ama devam et oğlum, ormandan devam et, gel gel. Şu map'in sonlarından gidelim, burada vardır her türlü chest.
Dur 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 dur, şurada chest olması lazım.
Aha buldum.
Ha ileride gidelim doğru.
Aa çok güzel.
İleride.
Kanka gel, sana taş kılıç buldum.
Alt.
Dur ben şunu bir giyeyim. Al sen bunu. Al bunu. Tamam.
Eyvallah.
Oğlum şunları şuraya atla.
Gel gel düz ilerle.
Aynen burada vardır yine chest.
Abi ya.
Aha buldum. Kanka al. Al giy bunu. Al olta.
Olta var ama.
Olsun bir şey olmaz, zaten kullanılmış. Şöyle bakayım. Aa buldum. Aga iki tane demirim oldu.
Bende bir tane elmas var. Abi adam kessek bence ya. Adam kessek.
Oğlum adam görüyoruz mu kesek? Neredesin?
Ben oradan... Aa bak gördüm. İstiyorsan kaskımı sana vereyim.
Yok yok. Benim kaskım iyi oğlum. Altın. Aa chest.
Bir tane daha elmasım var, tamam. Süper. Dur, botun ne senin, zincir vereyim mi?
Oba tamam. Zincir bende zaten.
Zincir zaten sana. Stick var mı? Fazla.
Yok kanka.
Abi stick bulursak
Bu arada arkadaşlar ben kanala bayağı bir ara vermiştim bildiğiniz gibisinde.
3 hafta.
Aynen işte ara verdim bayağı ilk video.
Ben de öyle. Aynen.
Ama işte şimdi videolar hızlı bir şekilde gelecek. Oba.
İnşallah. <laughs>
İnşallah aynen. Şunu da şöyle giyeyim.
Hop. Yusuf coşturuyor.
Şunu
Ortaya doğru gidelim artık, gel.
at şöyle elma. Tamam. Yavaş yavaş şey yapıyoruz. Set olduk neredeyse.
Hadi geldim, geliyor mu?
Şimdi de.
Tamam ortaya gidelim, gel şuradan.
Geldim o için. Kanka bende 3 tane demir var şu an. 3
Tamam ben ortadayım galiba.
ya adam kesersek çok güzel. Buslu yakma kanka. Çıkamıyor mu lan?
Ben vurma dur.
Ha tamam.
Tam buradan gidersek ortaya buluyoruz.
Orta burada arka tarafta değil mi? Yok, değilmiş. Tamam.
Burada değil mi?
Aa dur.
Aa, stick buldum bir tane.
Aa bana dur dur ben de şu otobüse gireyim.
Sana lazım mı?
Diye kılıç yapacağım. Aha ben de buldum.
Tamam, çok güzel. Ben de iron kılıç yapacağım. Gel kanka, önce sen koru sonra ben koruyayım.
Bekle çıkabilirsen.
Çıkamıyor mu?
Çıktım çıktım.
Hani neredesin? Tamam.
Gel gel.
Yürü yürü.
Buradaydı galiba. Ya da sol tarafta mıydı orta?
Burada değil miydi oğlum? Aha burada işte.
Ha bak geldik.
Tamam, ilk sen koru, ben bir yapayım. Allah'ım ya, iyi ki koru.
İkimiz de yapalım hadi.
Yap hadi, yap sen.
Hadi. Adam ben kesiyorum onu.
Hani neredesin?
Şurada. Peki ben keseyim onu.
Oğlum nereye?
Busla beni.
Ha gördüm. Oğlum artık nereye gittiğini söylemiyorum. Biliyorum, gel busla. Ah tam geldim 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 geldim. Kaç kanka kaç.
Oba.
Kaç.
Hop kestim.
Adamsın.
Golden Apple var. Dur hemen Golden Apple yemek istiyorum. 5 tane hem de.
Helal olsun, bana da at biraz.
2 tane attım aga.
Hemen çöpçülük.
Aa tam deathmatch başlıyor arkadaşlar. Hemen şöyle. Sana atayım gel gel bir şeyler atayım ya.
Bizi.
Yemek bir sürü var arasında.
Oğlum kafalık yok mu lan?
Şöyle zincir var.
Zincir. Aa zincir de iyidir. Zincir iyidir. Al. Zincir. Tamam.
Hop. Hop hop.
Ben yapayım. At çöplerini. Çöp olmayanlar da al.
Yemek attım 2 tane.
Onun Q tuşu basmıyor.
38 tane ok var. Yemeğin varsa atayım mı biraz?
Var ya bende yay.
Atayım mı ok?
At.
Şöyle.
Tam başlıyor bitmeye çok.
Hadi bakalım. Yusuf'la bir VS'miz vardı.
Aynen, onu bir tamamlayalım.
Aynen.
Önce adamları ama. Evet, nerede adam?
Adam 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 o adam.
O tamam. Love.
Çok kötü. Aga sen geride kal ben keseyim mi hemen ya?
O diye kılıç. En sevdiğim.
Keseyim mi?
Dal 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 dal. Bir golden apple yiyeyim şöyle.
Peki dalıyorum ben. Daldım daldım.
Ah. Çok iyisin kanka. Çok iyisin. Yak kendini. Aa elektrik çarptı. Ay elektrik diyorum, şimşek. Neredesin lan?
Arkandayım.
Kanka oyun kastı, dur. Ölmedi lan.
Çık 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 çabuk çık.
Abi abi abi, abi koru koru koru.
Ölmedi mi?
Hayır ölmedi.
Peki peki alacağım onu. Oğlum sen kimsin öldürüyorsun lan onu?
Şimşek çarptı onu.
Ha? Ha ha ha.
Çok ok, low. Lan sana vurdum.
Abi.
Abi adam lag lan. Ha bir de golden apple yedi oh. Ya dal kanka ya, dal, ne verdiyse Allah dal ya, gel. Gel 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 gel.
Abi ölmeseydin sen.
Abi adam.
Bekle çık çık alacağım onu. Busla busla.
Abi. Öl artık.
Abi öldüm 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 öldüm. Öldüm ya. Oğlum oyun kasıyor benim ya.
Kestim be.
Hadi.
Neyse ben bu videoyu atayım. Yusuf öldü ama Deathmatch'te öldüğü için ben bu videoyu atacağım arkadaşlar.
Oğlum acayip kastı yalnız ya.
Yusuf sen de atacaksın atarsın. Neyse ilk kim bitiriyor? Sen atacaksan sen bitir.
Aynen. Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bilgisayar kasmasaydı alırım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay, tekrar bahsedeceğim.